Herkese merhabalar arkadaşlar. Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Piyasalarda ne oldu, haftayı nasıl kapadık onu konuşacağız. Konuğum her cuma olduğu gibi bu cumada Sadık Mazanoğlu, Osmanlı Yatırım yatırım uzmanı. Sevgili Sadık merhaba, nasılsın, iyi misin öncelikle?
Merhabalar Sami Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Şimdi tabii önemli gelişmeler, önemli olaylar özellikle bugün, bu hafta işte borsa cephesinde ayrı, dolar cephesinde ayrı, Fed'in toplantıları, Jackson Hole toplantılarının üzerine gelişmeler. Şimdi herkesin gözü ECB'ye çevrildi. Neler oluyor böyle, o kadar çok karmaşık, o kadar çok karışık ki gündem. Ama bu gündem içinde tabii ki biz nasıl etkileniyoruz? Önemli olan bu ve biz nasıl ayrışıyoruz bu gündemden? Ayrışabiliyor muyuz? Ayrışmamız iyi mi, kötü mü, nasıl? Bir onu sana bir soralım.
Gelen rakamlara baktığımızda bizim ekonomik veri anlamında çok olumlu olmayan verilerimiz var. Ama borsa tarafına baktığımızda borsa tarafında olumlu sinyaller hala geliyor. Geçen haftaki yayınımızda şunu söylemiştik. İşte borsaya son 3 haftadır Ağustos'un ilk haftasından itibaren yaklaşık 750 milyon dolar civarında bir para girişi olmuştu.
Yabancı girişi.
Yabancı giriş olmuştu. Son haftaya baktığımızda bir 32 milyon dolar civarında bir çıkış var. Zaten bunu hissettik. Yani bu hafta içinde ara ara düzeltmeler oldu, realizasyonlar oldu. Ama bankacılık sektöründe ilginç hareketler var. Bankacılık sektöründeki hareketleri çok doğru ve objektif şekilde yorumlayabilmek aslında mümkün değil. Neden? Bakıyorsunuz bugün %5 eksi kapatan banka hissesi ertesi gün tavan olabiliyor. Ve bu banka hisseleri majör, ana hisseler. Dolayısıyla biz buna çok alışık değiliz. Burada banka hisselerindeki hareketler hakikaten ilginç hale geldi. O yüzden hani onları yorumlayabilmek çok zor. Ama bankacılık hisselerinin endeks üzerindeki ağırlığının fazla olması piyasayı sürüklüyor. Endeksi yukarıya çeken unsurlardan bir tanesi. Şu anda baktığımızda 3223, endeks tarafı 3200'ü kırmış durumda. 3200'ün üzerinde bunu birkaç gündür geçemiyordu. Önemli bir direnç haline gelmişti 3200, onun için özellikle belirtiyorum. Burada 3300 ve 3500 seviyeleri var. Daha önce de söylemiştim bunları. Önemli direnç noktaları. Bu direnç noktalarını muhtemelen zorlarız, buraları görürüz diye ben tahmin ediyorum. Bankacılık sektöründen konuştuk biraz önce. Şimdi bankacılık sektörü evet yukarıya gidiyor. Karlılık iyi ama sadece karlılıkla açıklanamayan hareketler var burada. Sektörün ilk 7 ayındaki net karı BDDK rakamları açıkladı. 5 kattan fazla arttı. Yaklaşık 207-208 milyar lira oldu. Şimdi geçen yıl aynı dönemde 40 milyar lira net kar elde etmişti. Temmuz'daki yıllık değişim de %505'lik bir artış yönünde. Dolayısıyla bu karlılık rakamları var ama bu yeni değil. Geçmişte de yani son 3-4 aydır zaten biz bunu her seferinde özellikle belirtiyorduk. Burada bazı dedikodular var. Özellikle kamu bankalarında işte hareketler vardı. Vakıfbank ve Halkbank'ın hareketleri vardı. Bunların işte sosyal medyada falan konuşulan konular var. İşte satışları söz konusu olabilir mi? Önümüzde bir seçim ortamı var. Bu seçim döneminde özellikle varlık fonundaki bazı hisselerin, bu da kamu bankaları olabilir falan. Böyle dedikodular vardı.
Bunlar etkili olabilir mi? Bilmiyorum. Yani bunu aslında kimse de bilmiyor. Yükselişe bahane arar bazen piyasa. İşte bu da o bahanelerden bir tanesi diye ben yorumluyorum.
Peki bu arada mesela özel bankalarla kamu bankaları arasında da bir ayrışma gördük. Özellikle bu hafta Borsa İstanbul'da. Bu ayrışmanın sebebi neydi sence?
Bu bahsettiğim gibi yani sadece bu değil, bir de kamu bankaları son dönemlerde özel bankaların gerisinde kalmıştı.
Sadece bu dedikodular değil herhalde, değil mi?
Bu birinci etken aslında. Ama bu birleşince o aradaki farkı da kapatmış oldu.
Aradaki fark orada.
Bu süreç devam eder mi? Banka tarafındaki bu hareket biraz daha devam eder diye tahmin ediyorum. Yani piyasayı da sürüklemeye devam eder diye düşünüyorum. Ama tabii şu var, yani bankacılık konuşuyoruz. Bankacılıkla ilgili çok da fazla regülasyon var. Birkaç haftadır konuşuyoruz. Ne yapıyorduk? Ekonomiyle ilgili işte makro ihtiyati tedbirler geliyordu. Bu makro ihtiyati tedbirlerin de bankacılık sektörü üzerinden yönlendirildiğini görüyoruz. İşte ne oluyor? Zorunlu karşılıklar artırıyor. Zorunlu karşılıklara tekrar faiz uygulanması söz konusu oluyor. TL varlığı döviz varlığından fazla olan
Döviz tutan döviz varlıklarının üzerindeki vergi oranları da artırıldı burada, değil mi?
artırılıyor. Yani TL varlığınız işte fazlaysa, dündü yanılmıyorsam, TL varlığınız fazlaysa, dövizden fazlaysa buna karşılık ek bir kaynak ayırmanız gerekiyor filan. Yani bankacılık sektörü tamam karlı bir sektör. Son dönemdeki bu enflasyonla ilgili gelişmelere bakıldığında, yani makro ihtiyati tedbirleri uygularken elini taşın altına sokması gereken bir sektör gibi görülüyor. Şimdi bu regülasyonun fazla olması bu sektörü olumsuz etkileyecek ama şu an için bu etkilerini göremiyoruz. Ama ileride bunun yansımalarını ben görürüz diye tahmin ediyorum. Bu ne zaman olur? Belki 2023'ün başında olur, belki 2023'ün ortalarında olur. Ama şu anda rüzgar bankaların arkasında esiyor. Bunu söyleyebilirim.
Peki diğer sektörlere baktığım zaman borsada ne gördün? Mesela senin gözlemlerinde neler oldu?
Enerji şirketlerinde son dönemde bir miktar ayrışma var Sami Bey. Biliyorsunuz bu hafta içinde bir de 1 Eylül itibariyle doğalgaz ve elektriğe gelen zamlar vardı. Fiyat artışları Avrupa Birliği başta olmak üzere tüm pazarları etkiliyor aslında. Yani doğalgaz ve elektrikteki dünyada global bir artış söz konusu. Sanayi üreticilerin artan maliyetleri genel olarak fiyatlara yansıttıklarını daha önceki dönemde görmüştük. Yani yine öyle olacağını düşünüyoruz biz. Ama enerji yoğun şirket ve sektörler var. İşte baktığımızda şişe cam, tüpraş gibi, çimento ve seramik sektörü gibi sektörler, bunlar bu artışlardan direkt etkilenebiliyor ama bu maliyet artışlarını satışlarına yansıtabilen şirketler. Yani Tüpraş hiç kimsenin beklemediği şekilde süper bir kar açıkladı mesela son dönemde, 6 aylık dönemde. Dolayısıyla bu devam edebilir. Biz bu enerji tarafındaki sorunu borsa şirketleri açısından, yani enerjideki fiyat artışlarını borsa şirketleri açısından sorun etmiyoruz şu aşamada. Yine enerji şirketleri var. Alarko gibi, ODAŞ gibi, Aksen gibi, Enerjisa gibi. Bunlar da spot elektrik fiyatlarında ve perakende elektrik tarifelerindeki artıştan olumlu etkilenen şirketler. Dolayısıyla bu hisselerde önümüzdeki dönem bu artışlardan olumlu etkilenecektir. Dolayısıyla bunların da olumlu olduğunu söyleyebilirim. Geçen hafta da sizinle konuşmuştuk. Orada özellikle Ukrayna Rusya savaşının geride kalmasıyla işte bundan olumlu etkilenebilecek yurt dışındaki inşaat faaliyetleriyle alakalı konuştuğumuz hisseler vardı. Tekfen gibi, Enka gibi, Emlak Konut gibi, yine Şişecam, burada da ondan yine bahsedebiliriz. Bunlar olumlu ayrışan ve piyasayı bu hafta içinde piyasada olumlu seyreden hisseler gibi görünüyor. Yine çimentolar vardı, işte Çimsa ve Akçansa, hala bunlarda olumlu seyirler devam edebilir. Özellikle Çimsa tarafında hızlı bir hareket oldu. Düzeltmeler olsa bile o hareketlerin biz devamını bekliyoruz. Perakende tarafında iyi hareketler oldu. Özellikle Migros perakende sektörü içinde çok iyi bir bilanço açıkladı. Onun hala hareketini görüyoruz. Bugün de şu anda %5 civarında yukarıda. Migros, Şok ve BİM tarafındaki hareketler devam ediyor. Perakende sektörünü hala olumlu olarak değerlendiriyoruz. Gıda tarafında Tukaş ve Tat Gıda bizim beğendiğimiz hisseler. Özellikle Tat Gıda'yı portföylerde bulundurmak lazım. Önümüzdeki dönem emtia tarım ürünlerindeki fiyat artışları dolayısıyla bu ürünlere, bu hisselere olan talebin artacağını düşünebiliriz. Tekstil tarafında Kordsa'nın olumlu haberleri de vardı bu hafta içinde gelen Sabancı grubu hissesi. Hem Kordsa'yı hem de Mavi'yi, Mavi'nin bilançosu da iyiydi. Mavi'nin hareketleri devam edebilir. Portföylerde yine olması gereken hisselerden. Önemli bir sektör, piyasayı da sürükleyen sektörlerden havacılık. Aynı hisseler orada. Türk Hava Yolları ve TAV tarafındaki olumlu seyir devam edecek. Türk Hava Yolları'nda 49-50 liralardan başlayan bir hareket vardı. 72 liralara kadar devam etti. Orada 100 liraları biz görebiliriz diye tahmin ediyoruz. Otomotiv sektöründe özellikle Doğuş Oto, Ford Oto, Tofaş ve Otokar'daki hareketlerin devamı beklenebilir önümüzdeki dönemde. Piyasanın belki hareket anlamında bir miktar gerisinde kalabilir ama orta ve uzun vadeli, bu söylediğimiz hisseler hepsi orta ve uzun vadeli portföylerde bulunabilecek hisselerden. Petrokimya tarafında Tüpraş çok iyi. Az önce de konuştuk. Yani çok iyi bir bilanço açıklamıştı Tüpraş. Şu anda 340 lira seviyelerinde, 339-340 lira seviyelerinde, 360'ları gördü. Ama orada 400, 430-450 fiyat aralığı var. O seviyeye kadar bir hareketi söz konusu olabilir. Teknoloji tarafında özellikle beğendiğimiz Karel. Karel'de gevşemelerde portföye alınabilecek hisselerden. Böylece hızlıca da bir hisse tavsiye öneri listemizi de güncellemiş olalım.
Peki Amerikan borsaları özellikle S&P, Nasdaq işte ve diğer Amerikan borsasına baktığımız zaman Dow Jones endeksinde bir düşüş, özellikle haftayı düşüşle başladılar. Ve bu özel faizlerin ne olacağı, işte bundan sonra 75 baz puan artacağı söylenince, yani ifade ediliyor artık, daha çok dillenmeye başlandı. Bu Amerikan borsalarındaki düşüş trendi, yani bayağıdır düşüş halinde çünkü Amerikan borsaları, ne kadar daha devam eder sence?
Evet. Doğru. Teknik olarak 200 günlüğün altına kırınca hareket sertleşti. Özellikle geçen Cuma günü Jackson Hole toplantısında Powell'ın açıklamaları sonrası Cuma akşamı özellikle sert bir düşüş oldu. Sonra o düşüşü yavaş yavaş geri gelerek sindirmeye çalıştı. Ama son iki gündür bir miktar toparlanma çabası var gibi görünüyor. Ben bu seviyelerden önümüzdeki hafta için yukarı hareketlerin olabileceğini düşünüyorum. Artık bir teknik olarak da dönüş sinyali var. Fed'in toplantısı 21 Eylül'de Sami Bey.
Yani 21 Eylül'e kadar işte enflasyon dataları açıklanacak. Enflasyon datası çok sürpriz, olumsuz anlamda bir data gelmezse piyasayı bozucu bir etki olmayacak ve Fed'in orada 75 baz puan 21 Eylül'de 75 baz puan faiz artırma olasılığı çok yüksek. Şu anda %70 olasılıkla falan fiyatlanıyor.
Evet.
Çok büyük sürpriz olmayacak. Ben buna istinaden özellikle Amerikan borsalarının yavaş yavaş toparlayacağını düşünüyorum. Tabii orada bu Fed'den önce asıl 7 Eylül'de ECB'nin toplantısı var. Ona odaklanmamız lazım.
Tabii.
Asıl önemli olan ECB, Avrupa Merkez Bankası'nda şöyle bir sorun var. Özellikle enerjiyle ilgili gelişmeler ECB'nin elini kolunu bağlıyor aslında. Burada baktığımızda şimdi 50 puan mı 75 puan mı olsun faiz artırımları derken ben o tarafta da bir 75 puanlık sert bir faiz artırımının olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla öncelikle bir bu Avrupa Merkez Bankası'nın ne yaptığına, ne yapacağına bir bakmak lazım. Ondan sonra Fed'i değerlendirmek lazım. Önümüzdeki hafta bunları göreceğiz. Tabii bizim de enflasyon rakamlarımız gelecek. Yani Fed'i, Avrupa Merkez Bankası'nı falan konuşuyoruz ama enflasyon tarafında yaklaşık %2'lik aylık enflasyonda işte yıllıkta da 81-30 gibi bir beklenti var. Büyüme işte bu hafta içinde de büyüme rakamları geldi. Biz büyümeyi önceliklerken enflasyonu ikinci, üçüncü planda bıraktık. Enflasyon bir taraftan yükselmeye devam ediyor. Ama bu hep böyle devam eder mi? Benim o anlamda biraz tereddütüm var. Özellikle büyüme rakamlarının alt kalemlerine baktığımızda hizmet sektörünün büyümede oldukça etkili olduğunu görüyoruz. Üçüncü çeyrek büyümede. Şimdi burada %18'lik bir etkisi var hizmet sektörünün ama bunun içinde turizm de var. Dolayısıyla dönemsel bir etki nedeniyle bu %18'lik oranı biz görüyoruz. Tarımda ve inşaatta büyümeye negatif bir katkı olmuş. Ben önümüzdeki dönemde bu büyüme rakamlarının, yani 3. çeyrekte iyi olabilir ama 4. çeyrekten itibaren büyüme rakamlarının biraz sıkıntı yaratabileceğini düşünüyorum. Çünkü enflasyon belli bir noktadan sonra büyümeye olumsuz etki yapacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü yani seçim öncesi bu büyüme rakamlarının çok sürdürülebilir olacağını açıkçası düşünmüyorum. Bunun yanında Merkez Bankası rezervlerimize bakıyoruz. Biz faiz indirimi olduğunda en son Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimi olduğunda hani rezervlere güvenerek faiz indirdiler falan demiştik. Şimdi o güvenilir rezervler yine düşmeye başladı. Orada da son dönemde işte kurdaki hareketler var. O hala baskılanmaya devam ediyor. Muhtemelen oralarda da kullanılıyor olabilir bunlar. Dolayısıyla bu rezervlerdeki düşüş önümüzdeki dönemde yine kur tarafında sıkıntı yaratabilir. Yani kurdaki hareketi biraz daha hızlandırabilir. Zaten şöyle 18.10'dan 18.22'lere 23'lere doğru giden bir dolar TL görüyoruz. Bu dolar TL hareketinin biraz daha ivmelenmesi, hızlanması beklenebilir belki yukarıya doğru ama hala o baskıyı çok net olarak hissediyoruz. Geçen hafta da bir şey söyleyeceksiniz herhalde ama geçen hafta da şunu söylemiştik.
Yo, aynı dolar TL'yi soracaktım tam. Nereye doğru gider, ne oluyor diye tam o konuya girdin o arada. İsabet oldu yani.
Geçen hafta şunu demiştik Sami Bey, hani gerilen yay gibidir. Gerildikçe ondan sonra bırakıldığında hareket çok hızlı olur. Aynı görüşü ben devam ettiriyorum. İlk etapta işte 18.36 ama hala o baskıyı çok net olarak döviz kurları üzerinde hissediyoruz. Az önce enflasyondan bahsettim. Bu enflasyonla ilgili şunu da söylemek lazım. Şimdi üretici fiyatlarını hep vurguluyorum ben. %145 üretici fiyatları. Yani bu üretici fiyatlarının geçişkenliği, tüketici fiyatlarına geçişkenliği 2-3 ay sürüyor. Yaklaşık orada da %60'lık falan bir geçiş söz konusu oluyor. Baktığımızda %90'lara falan bulabilir TÜFE. Yani şu anki üretici fiyatlarının karşılığı birkaç ay sonra %90 oluyor. Bu 1 Eylül'den yapılan, özellikle 1 Eylül'den itibaren yapılan doğalgaz ve elektrik, bunları birkaç ay sonra görmeye başlayacağız.
Elektrik ve doğalgaz, değil mi?
Dolayısıyla bizim bu enflasyon tarafındaki düşüşümüz de biraz sınırlı olacak gibi görünüyor. Bunu hem hane halkı yaşayacak hem de üreticiler yaşayacak. Maliyet artışıyla bunu yansıtacak. Burada şunu da söyleyeyim. İşte Mart sonunda muhtemelen evlerde, konutlarda ısınma amaçlı doğalgaz kullanılıyordu. Orada Nisan'da, Haziran'da ve Eylül'de zam geldi ciddi şekilde doğalgaza. Yani 1000 liralık bir faturanız, Mart ayında ödediğiniz 1000 liralık fatura şu anda aynı tüketimle yaklaşık 2100 lira civarında falan gelecek ki bu önümüzdeki dönemde işte Ekim-Kasım dönemlerinde ciddi şekilde hane halkını etkileyecektir diye düşünüyorum.
Aslında elektrik yakma, doğalgaz tüketme, me, ma şeklinde bir gündemimiz olacak. Peki emtialarda da tabii ki ons altın en çok merak edilen konu. Gram altında bir 1000 liranın altına düştü gram altın gün içinde.
Evet.
Gram altın nasıl kapattı tabii dolarla beraber ama ons altındaki bu 1700 dolarlık seviyede bir destek seviyesi gibi değerlendirilebilir mi ya da ne dersin?
Değerlendirilebilir. 1680-1700 aralığındaki destek noktasından hep bahsediyorduk. O 1680-1700 önemli nokta. Normal şartlarda şu vardır. Datalar kötüyse Amerika'da faiz artırımları olabilir. İşte faiz artırımları olduğunda para faize kayar. Dolayısıyla kıymetli madenlerden o tarafa bir kaçış olur ve kıymetli madenlerin fiyatı düşer. Altın ve gümüşün fiyatı düşer. Yani işleyiş bu şekilde. Baktığımızda şimdi 75 puanlık bir faiz artırımı hemen hemen garanti gibi. Ama önümüzdeki dönemle ilgili işte o faiz artırımları devam edecek ve hatta şöyle söyleyebiliriz onu. Faiz artırımlarının 75 puan ya da 50 puan daha sonrasında olması muhtemelen ama şu beklenti vardı. 2023'ten itibaren faiz indirimleri olabilir mi acaba? Bu yükselen faizler iner mi beklentisi vardı.
Tabii.
Artık 2000 yükselecek.
O zaman ons altın yükselecek anlamına gelir.
Yani orada 2023'ün ilk başında böyle faiz indirimi olmayacağı beklentisi oluştu. Ons altında 1700 lira doğru bir geri çekilmeyi gördük. Ama dediğim gibi 1680-1700 aralığı önemli bir nokta. Daha önce buraya kadar bir düşüş olmuştu zaten. Bu seviyelerden tekrar bir tepki yaptığını da şu anda görüyoruz. An itibariyle 1715 dolar seviyelerinde ons altın. Ben ons altınındaki düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Daha fazla geri çekilmesini beklemem ons altının.
Bir de şu anda mesela Dolarda bir gerilme var. Dolar yay gibi gergin. Peki bu gerginlik ne kadar sürer ya da bu yay koptuğu anda ya da bu yay böyle gerilmeye devam eder mi? Beklenti ne?
Hep baskılanıyor, baskılanıyor, baskılanıyor diyoruz. Yani doların ağır ağır gitmesinden aslında ekonomi yönetimi rahatsız değil. Doların çok zikzak yapmasından rahatsız. Dolayısıyla dolar 18.20'de olur, 30'da olur, 18.40'da olur. Ama normal şartlarda şu anki faiz hadlerini falan hesapladığınızda doların olması gereken yer 21-22 lira seviyeleri. Bunu daha önce de ifade etmiştim. Peki buraya kadar bir hareket olur mu? Kısa vade için bu baskılanmanın devam edeceğini, özellikle seçimler öncesi. Çünkü o bir göstergedir. Yani dolar koptuğu zaman ekonominiz kötü, işte başaramadınız denir. Bu ekonomi yönetimleri için bir göstergedir. Çünkü herkesin gözü kulağı oradadır. Herkes geçerken bir döviz büfesinde, döviz bürosunda şeyi görürsünüz. Yani o dolar kuruna bir bakarsınız yani dolaştığınız zaman. Ben o taraftaki o baskılanmanın devam edebileceğini düşünüyorum. Ama tabii nereye kadar? Seçime kadar diyorum ben onu. Seçim öncesi de baskılanır ama seçimden sonra kur tarafında bir hareket olabilir. Yani bunun tek çaresi şu olabilir. Yani seçim sonrası ciddi bir para girişi olursa, işte ya da seçim öncesi yabancıdan ciddi bir para girişi olursa
Ondan da bahsediliyor. Seçime yaklaşırken böyle bir ciddi bir para girişi olabileceğinden bahsediliyor piyasaya.
O zaman biraz gevşeme olabilir. O hareket, beklediğimiz o yukarı hareket belki gerçekleşmeyebilir. Ama şu aşamada ağır ağır da olsa doların yukarıya doğru gidebileceğini düşünüyorum. İşte 18.30, 40, 18.50 seviyeler böyle ağır ağır ama piyasayı bozmadan olacaktır diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Osmanlı Yatırım Yatırım Uzmanı Sadık Mazanoğlu bugün yine değerli bilgiler verdin ve haftanın son iş ve işlem gününü de seninle birlikte kapattık. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada Osmanlı Yatırım'ı programın altındaki linke de tıklayarak hem sorularınızı Sadık Bey'e sorabilirsiniz. Biz de önümüzdeki hafta gündemi sizin belirlemenizi istiyoruz. Neyi konuşmamızı istiyorsanız bize yazın. Biz o konu hakkında sizlere derinlemesine detaylı olarak bilgiler verelim. Sadıkçım sana da iyi hafta sonları olsun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.